Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte A dört kağıdından gemi yapacağız. Kağıt gemi. Haydi başlayalım. A dört kağıtlarınızı hazırlayın. Önce A dört kağıdımızı tam ortadan ikiye katlıyoruz. Buradaki noktaya denk getirin, tam hizalayın. Daha sonra burayı parmağınızın ucuyla tutun ve böyle kaydırarak burayı işaretleyin. Sonra diğer uca parmağınızla tam denk getirin. Sonra parmağınızla kaydırarak burayı işaretleyin. Sonra tam denk getirdikten sonra bu şekilde katlayın ve bastırın. Bu şekilde katladık. Sonra yine tam ortadan ikiye katlıyoruz. Yine aynı şekilde ucunu denk getirelim. Uçların tam denk gelmesine dikkat ediyoruz. Parmağımızla kaydırarak iz yapıyoruz ve bastırıyoruz. Ne yaptık? Bu kağıdımızı da ikiye katladık. Şimdi açıyoruz. Tam açtık. Açık kısım böyle gelecek. Kapalı kısımları üçgen yaparak tam ortadaki çizgiye getiriyoruz. Getirelim. Tam çizgiye denk getireceğiz. Parmağımızla tutup şuradan bastırıyoruz. Şimdi diğer üçgenimizi katlıyoruz. Tam denk geldikten sonra iki ucun aynı hizaya gelmesine dikkat edin. Parmağımızla bastırıyoruz ve iz yapıyoruz. Buraya kadar tamam. Şöyle bir şeklimiz oluştu. Sonra bu kapalı kısmı açıyoruz bir tanesini. Bu üçgenlerin üzerine doğru kapatıyoruz ve katlıyoruz. Şöyle bir şeklimiz oluştu. Ters çeviriyoruz ve şurada kalan üçgenleri içeriye doğru katlıyoruz ve bu kısma kapatıyoruz. Şu üçgenimizi de katladık, kapattık. Şu kısım kalmıştı. Bu kısmı da yine bu kısma doğru katlayıp kıvırıyoruz. İz yapıyoruz. Ne oldu? Şapkaya benzedi. Bunu açıyoruz. Daha kapatmadık. Şu uçlarını, şu uçlarını buradaki üçgen gibi aynı şekilde üçgen yapıyoruz.
Evet, buradan üçgen yapıyoruz. Biraz burada küçük bir fazlalık kalacak. Buradan da aynı şekilde üçgenimizi yapıyoruz. Ve az önce katladığımız gibi üstüne katlıyoruz. Ne oldu? Hacivat Karagöz şapkamız hazır. Tabii ki gemi yapıyorduk. Devam ediyoruz. Şapkamızı açtık. Ne yapıyoruz? Terse doğru kapatıyoruz. Şapka açtık. Şu şekilde çektiğimizde bir kare oluştu. Ve üstüne bastırıyoruz. Bakalım bu şekli oluşturduysanız devam edebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Şu açık kısımdan üçgen şekilde üst kısma doğru katlıyoruz. Tam ucuna gelmesine dikkat ediyoruz. Ve çok güzel bir şekilde iz yapıyoruz. Sonra ters çeviriyoruz. Yine aynı şekilde üçgen bir şekilde katlıyoruz. Şöyle bir üçgenimiz oldu. Üç kanatlı. Şimdi ne yapıyoruz? Yine bu alttaki kısmı açıyoruz. Az önce şapka gibi yapmıştık ya, yine aynı şekilde açıyoruz. Terse doğru katlayıp bir kare daha oluşturuyoruz. Şöyle bir karemiz oluştu. Aslında şu an gemimiz hazır. Ne yapıyoruz? Gemimizin ortaya çıkması için şu iki tane ucu çekiyoruz ve şu şekilde açıldıktan sonra güzel bir şekilde bastırıyoruz. Evet. Sonra alttan parmağımızla şu boşluğa biraz iz yapıyoruz ki açılsın. Gemimiz hazır. Şimdi yüzdürelim.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.